Çok güzel oldu. Çok şık bir şekilde bronz madalyalarını alarak buradan ayrılmış oldular. Kariyerlerini, milli takım kariyerlerini büyük ihtimalle, yani Modric'in kesin de diğerleri için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bitirmiş oldular. Bu çok çok önemli diye düşünüyorum. Ve de üstüne Hırvatistan bize çok önemli bir oyuncuyu da takdim ederek gitti. Yani daha önce de oynadı. Yani Euro 2020'de de oynadı belki Gvardiol. Belki herkes biliyor ama sonuçta Dünya Kupası seviyesinde, yani Messi'den yediği o çalımları bir yana koyarsak, yani o fake, onu yemeyecek savunma oyuncusu yok zaten. Hani pırıl pırıl, önü çok açık, bir sakatlık bir şeyler ya da kendisi acayip bir şeyler yapmadığı sürece belki 2-3 Dünya Kupası en azından ya da Avrupa Şampiyonaları ile birlikte 3-4 turnuva izleyeceğimiz, belki de Avrupa'nın zirvesindeki takımlarda izleyeceğimiz bir oyuncuyu bize tanıtmış oldular bir kez daha. Bu anlamda da yine işlerini halletmiş oldular.
Mert abi, şimdi hatırlatmamızı yapalım. Yemeksepeti Market desteğiyle Dünya Kupası özel programları asist analiz ekranlarında oldu. Siz de Yemek Sepeti'ni açarak Yemeksepeti Market uygulamasından tüm market ihtiyaçlarınızı dakikalar içerisinde giderebilirsiniz. Sana bir ismi soracağım. Zaten turnuva boyunca, daha önceki turnuvalarda da hep konuşuldu. Hatta bu turnuva öncesinde bu benim son Dünya Kupam olmayabilir, hala bir Dünya Kupası daha oynayabileceğimi düşünüyorum diyen o jenerasyondaki tek isimdi ve bence saha içerisinde de bunun altını bir kez daha doldurdu. Yani Luka Modric inanılmaz bir liderlik, bir ülke futbolunun bence seviyesini farklı bir noktaya çekti. Yani 98'de Hırvatistan bir dünya üçüncülüğü yaşadı, evet. Yeni doğmuş bir ülke olarak çok büyük bir başarı yaşadı, evet. Ama Luka Modric'in bu iki Dünya Kupası'nda attığı imza olmasa o belki bir istisna olarak, belki bir denk geliş olarak, belki bir jenerasyon yakalanmış olarak hatırlanacakken şimdi Hırvatistan için Avrupa futbolunun en istikrarlı, işte son 7 Dünya Kupası'nda 3 kez kürsüye çıkan takımı diyorsak burada Luka Modric'in çok büyük bir katkısı var, bir liderliği var. Modric hakkında neler söylemek istersin hem bu turnuva hem de kariyerinin geldiği nokta özelinde?
Ya Luka Modric'i şöyle söylemek lazım. Luka Modric'in oyuncu yetenekleri, işte saha görüşü, takım liderliği, ya bunların hepsi için kitap yazılır. Hepsi için kitap yazılabilir. Ve de hepsinin üzerinde, bütün bunların üzerinde bu kadar soğukkanlı bir şekilde, bu kadar kavgadan, dövüşten, kaostan uzak bir şekilde bunu saha içinde yapıyor oluşu da bence çok takdire şayan bir şey. Yani çok ender onu çok sinirlenirken ya da oyun içinde rakiple dalaşırken görme ihtimaliniz var.
Bir liderin, saha içi liderinin buna sahip olması, ben sahip olması bunu çok önemli buluyorum. Mesela bu aslında bir kişide daha vardı ama şimdi deyince millet diyecek ki ama o vardı vardı ama çok ender sinirlenirdi Zidane. Yani Materazzi'ye kafası falan tabii ki herkes onu hatırlayacak ama hani genel kariyerine baktığımızda bunu söyleyebiliriz. Hani hayatındaki 2-3 maçta yaşanan olayları bütün kariyerine yaymazsak tarz olarak yani saha içinde duruş, takımı yönlendiriş, takımın liderliğini yapış anlamında çok çok önemli bir karakter. Yani Modric sadece bu takımın en yetenekli oyuncusu olduğu için bu takımın lideri değildi. Bir kere bunu anlamak lazım. Bazen çünkü öyle zannediliyor bazı oyuncular. Hani çok yetenekli bu takımın yıldızı, o zaman bu takımın lideri. Değil. Şeyi hatırlatmak isterim. Bu benim için hani aslında bazen her duyduğumuz ve her gördüğümüz şey bizim için bir ders. Çünkü hani bugün Roma takımı desek hepimizin aklına kim gelir?
Totti.
Totti gelir değil mi? Salih Uçan hatırlarsan Roma'ya gitmişti ve Roma'dan Türkiye'ye döndüğünde bir röportajını izlemiştim. Hemen röportajı yapan arkadaşımız şeyi sormuştu. Totti, Totti nasıl, Totti lider falan. O da şey demişti, yani Totti tabii ki çok büyük oyuncu ama hani gelir kimseyle konuşmadan ayakkabılarını şey gel gider ama asıl lider De Rossi'dir. Yani o takımda genç oyuncularla ilgilenen, o takımdaki oyuncularla konuşan, onların gerçek lideri odur. Yani her zaman en yetenekli ve de en büyük yıldız o takımın lideri olmayabilir. Mesela Messi şu andaki takımın lideri Arjantin'de ama daha önceki Dünya Kupalarında o takımın lideri olduğunu tartışabiliriz olup olmadığını. Buna 2010, 2014 falan hepsi dahil. Yani liderlik başka bir şey. Luka Modric 4 yıl önce de çok daha gençken de hep Hırvatistan milli takımının lideriydi. Bu çok hem saha içi hem saha dışı lideri. Bu çok önemli bir özellik ve bunu da çok kolay, yani hiç Modric'i tanımayan ya da Hırvatistan milli takımını ilk izleyen birinin bile saha içinde anlaması çok kolay izlerken. Bu bence önemli bir özellik bir yıldız oyuncu için. Yoksa tabii ki çok büyük bir futbol yeteneğine sahip, saha içi görüşü müthiş. Yani zaten o bölgede oynayan ve büyük yıldız olduğunu söylediğimiz her oyuncuda olan o inanılmaz saha görüşü, top ayağına gelir gelmez nereye atacağını, nasıl atacağını çok iyi bilen bir oyuncu. Yani muhtemelen hani 15-20 yıl sonra böyle hani şey maçları olur ya, eski futbolcuların oynadığı, işte birinin jübilesi, birinin, yani orada da muhtemelen biz Modric'i gördüğümüzde belki göbeği de olacak o zaman. Ama o top ayağına geldiğinde doğru yere gidecek yani yine. Yani çünkü o yetenek gidebilecek bir yetenek değil. Sadece gücü gidebilir.
Ama o yetenek, o görüş, o onda kalacak. Yani o çok çok özel bir şey. Ve hani şanslı olduğumuz, seyrederken şanslı olduğumuz, seyrettiğimiz için şanslı olduğumuz oyunculardan bir tanesi diye düşünüyorum. Ve de yani bizde şöyle bir hata var. Yani bizde derken aslında yani ben sen kastetmiyorum ya da sadece Türkiye'yi kastetmiyorum. Genel olarak hani 10 numara gibi oyuncuları kastederken hep aynı tür oyuncu olduğunu zannederiz. Ama Modric daha Modric'in şeyi diyeyim mesela Zidane tarzı bir 10 numara. Yani Modric hani skorer 10 numaralardan işte ön tarafta daha çok olan, daha fazla gol atan 10 numaralardan değil. Daha oyunu yönlendirmeyi seven, oyunu yönlendiren ve golcüleri o golleri attıran oyunculardan bir tanesiydi. Yıldızlardan bir tanesiydi. Yani hani az buz değil, bayağı bir hoş sada bırakarak gidiyor. Onu söylememiz lazım.
Evet, Luka Modric'le alakalı belki şunu da söylemek gerekiyor. Sen saha içi liderliğinden ve o vücut dilinin ne kadar pozitif olduğundan bahsettin. Hırvat milli takımı da 2018 Dünya Kupası'ndaki o büyük başarıdan hemen önce o maçı hatırlatayım hatta. Lucescu'nun Türkiye'sini Eskişehir'de kaybetmişti. Ve Eskişehir'de o maçtan sonra çok büyük bir soyunma odası kavgasının olduğu yazılıp çizilmişti.
Hı hı.
O günün ertesinde zaten Zlatko Dalic göreve getirildi. Teknik adam değişimi oldu ve Zlatko Dalic'i işaret eden kişinin Luka Modric olduğu her zaman yazılıp çizildi. Çünkü kariyer olarak örnek veriyorum. Bir Ivan Juric'in gelip Hırvat milli takımının başına geçmesi gibi değildi. Yani Serie A'dan bir Hırvat hoca gelmiyor.
Hı hı. Evet.
Zlatko Dalic Körfez ülkelerinde
Ya da Slaven Bilic gibi geçmişte Hırvatistan milli takımında oynamış, o büyük başarıları imza atmış eski bir oyuncu da değil Zlatko Dalic.
aynen. Kesinlikle öyle. Öyle bir durumda aslında takımın sadece saha içi lideri değil, saha dışında da Zlatko Dalic her zaman bir belki de basın sözcüsü gibi destekleyen, oyuncu grubunu bir arada tutan, kriz durumlarında ortaya çıkan, kendisini öne atan bir isim Luka Modric. Böyle bir liderlik hakikaten ülke futbolunu çekip çevirip iki de Dünya Kupası madalyasını boynuna asması Luka Modric'i, hele ki bu kadar küçük bir ülkeyle bunu yapıyorsunuz. Evet, bir ekol, bir spor ekolü, sadece bir futbol ekolü değil belki ama Luka Modric'i kariyerinde çok başka bir noktaya götürdü bu 2018 ve 2022.
Hı? %100, %100.
Abi istersen Fas tarafına geçelim. Tabii ki Hırvatistan'ı konuştuk, detaylandırdık.
Geçelim.
Ama Fas'ta bir peri masalı. Afrika takımları içerisinde Dünya Kupası yarı finale oynamış tek takım olduğunun altını çizelim. Zaten Dünya Kupası'nda, 22 Dünya Kupası'nda 88 yarı finalistin sadece 3'ü Avrupa dışından geldi. Bunlardan biri Güney Kore, bunlardan biri Fas ve ilki de 1930'da ilk Dünya Kupası'nda Birleşik Devletler. Kaldı ki o maçın bir otel bahçesinde oynandığını ve FIFA tarafından uzun bir süre sayalım mı saymayalım mı diye kararsız kalındığını hatırlatalım. Yugoslavya ile bir ilk üçüncülük maçını oynamıştı Birleşik Devletler. Yani tam bir peri masalı. Şubat ayında neredeydi Fas? Teknik adamı Halilhodzic görevden alınmış. Fas milli takımının yıldızları milli takımı bırakma eşiğinde, hatta Hakim Ziyech bırakmış durumdaydı. Geldiler, toparlandılar. Yeni bir teknik adam ve bir anda Fas'ın hikayesi. Senden Fas'ın Dünya Kupası hikayesini de biraz dinleyelim istersen.
Tabii öncelikle bir şeyi işaret etmek istiyorum. Bu çok konuşulmadı ama bence onun da konuşulması lazım. Çok kısa onu söyleyeyim. Fransa ile oynadıkları yarı final maçı öncesinde biliyorsun büyük bir korku vardı. Yani işte olayların çıkması, çok büyük sıkıntıların yaşanması. O gün saha içinde Faslı ve Fransız oyuncuların vücut dilleri ve davranışları, maç sonrasındaki birbirlerine olan saygıları, hocaların aynı şekilde belki de Avrupa'nın değişik yörelerinde çok büyük olayların olmasını engelledi. Ben önce onun için hani hem Fransa hem Fas'ın oyuncularının kutlanması gerektiğini düşünüyorum. Çok şey bir şey. Çünkü yapabilecekleri bir kavga, bir basit bir hani herhangi bir Dünya Kupası yarı finalinden bahsediyoruz. Herhangi bir kıvılcım çok farklı yerlerde çok farklı şeyler yaşatabilirdi. Hem Fas kökenli insanlara hem işte bulundukları ülkelerdeki insanlara. Ama orada hakikaten çok düzeyli bir şekilde maçı oynayıp maçtan sonra da zaten birbirlerini tebrik ederek çok düzgün bir iş yaptılar. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Fas takımı şunu söylemek lazım. Hani daha önce de bu programda konuştuk. Fas bir Afrika takımı coğrafi olarak sadece. Yani Fas Afrika'da bir ülke. Ama oyuncuların büyük bölümü zaten Fas'ta değil Avrupa'nın değişik ülkelerinde doğmuş. Doğmayanlar da en azından Avrupa takımlarında altyapılarda oynamış. Buna teknik adamları da dahil. Regragui de Fransa doğumlu. Fransa'da uzun yıllar futbol oynamış bir futbol adamı. Bu yüzden de zaten hani yıllardır eskiden de Kuzey Afrika takımları her zaman özellikle işin takım savunması kısmında çok Avrupalı görünürler. Sahara altı denilen Sahara çölünün güneyindeki denilen ülkelerle kıyasladığımızda daha disiplinlidirler ve takım savunmasını her zaman daha iyi yaparlar. Bu yıllardır süren bir gelenektir. Şimdi daha da fazla var. Özellikle dediğim gibi çoğu artık tamamen Avrupa altyapılarında yetiştiği için. Bunun takımın önemli bir gücü olduğunu Regragui düşünmüş. Bu çok net. Ve bunu da çok çok iyi kullandı. Düşündüğümüzde Fas takımının savunmasında ve orta sahasında oynayan oyuncuların çoğunu zaten biz biliyoruz.
Avrupa'nın önemli liglerinde, değişik liglerinde görev yapan, iyi takımlarda oynayan oyuncular. Bunu da çok iyi kullanmışlar. Tabii şimdi şu şey kısmı çok tartışılıyor. Tartışılması kadar da normal bir şey yok. Hani bu başarının ne kadarı Vahit Halilhodzic'in? Ya da Vahit Halilhodzic birçok takımla Dünya Kupası'na gelip niye öncesinde kovuluyor? İşte federasyonların dediğini yapmıyor deniyor, onu deniyor, bunu deniyor ama bir yandan da şöyle bir durum var. Vahit Halilhodzic'in iyi hoca olduğu konusunda hiçbir itirazım da yok. Çok da iyi bir hoca olduğunu biliyorum ve düşünüyorum. Ama biraz geçimsiz ve biraz oyuncu kaybetme konusunda daha cömert davranıyor. Yani belki de Vahit Halilhodzic'le mesela Cezayir'le çok başarılı olmuştu 2014 Dünya Kupası'nda. Yani Almanya'yı Brezilya'dan çok daha fazla zorlayan ve çok daha yenmenin eşiğine gelen bir takımdı. Ama diğer taraftan yani belki de gelseydi Vahit Halilhodzic'le devam etselerdi belki de Hakim Ziyech olmayacaktı bu takımda.
Belki de değil, direkt olarak bıraktığını ifade etmişti.
Direkt olarak olmayacaktı.
Onu da hatırlatalım.
Yani bunun gibi birçok oyuncunun olmama ihtimali vardı. Bu ne kadar fayda ederdi takıma, bunu düşünmek lazım. Yani birazcık Halilhodzic'in iyi hocalığına saygı duymakla birlikte ve inanmakla birlikte bazen gittiğiniz ülkenin bir takım zaten kıt olabilecek kaynaklarını da doğru kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü milli takımlar şu anda geçmişten daha farklı bir durumda. Neden daha farklı? Çünkü sen tabii daha gençsin. Mesela bizim çocukluğumuzda Türk milli takımı da dahil toplanırlardı mesela hafta ortası çarşamba, salı çarşamba böyle 35 kişilik bir kadro açıklanırdı. 2 gün idman yaparlardı. Bu sadece Türkiye'de değil ama ben Türkiye'dekini çok net hatırlıyorum. Ama şu anda milli takım teknik direktörlerinin hani Suudi Arabistan gibi şanslı olanları hariç hani ligini bir ay durdurup sadece işte aynı ligden oyuncular gelip sadece bunun üzerine çalışmaktan bahsetmiyorum ama büyük çoğunluğunun böyle bir lüksü yok. Yani teknik adamların uzun süre böyle takıma çok acayip bir oyun oturtup işte çok dünya futbolunda devrim yaratacak bir şeyler üretmesi mümkün değil. Bu yüzden biraz daha pragmatik olmak gerekiyor. Biraz daha ülke kaynaklarını, o ülkenin kaynaklarını en doğru ve en efektif şekilde kullanmak gerekiyor. Regragui'nin yaptığı bu oldu. Elindeki bütün oynayabilecek en iyi oyuncuları topladı ve bu başarılı olabileceğine inandığı bir sistem ortaya koydu ve bunda da başarılı oldular. Ha, bu sistem güzel futbolda değildi. Bu ayrı bir konu. Ayrı bir hikaye. Bu Regragui'yi de çok ilgilendirmez. Fas milli takımını da çok ilgilendirmez ama Fransa maçında özellikle gördük ki bu takım top da oynuyor. Yani oynayabiliyor çok net bir şekilde. Ha belki öyle oynuyor olsalar Belçika'yı yenemeyebilirlerdi.
Olabilir. Bu ayrı bir hikaye. Ama sonuçta çok saygı duyulması gereken bir şey yaptılar ve çok aslında geç kalmış bir başarı Afrika kıtası için. Yani çok daha önce, yani bunu sadece Suarez'in topu çizgiden çıkarmasıyla açıklayabileceğimiz bir durum değil.
Kesinlikle öyle bu arada. Ya da İlhan Mansız'la açıklamak da zor.
Çünkü
Yani İlhan Mansız'ın altın golüyle de.
yani sadece bunlarla açıklamamız zor. Genel olarak Afrika futbolunun gelişimi, Afrika futbolunun bütün kıtadan bahsediyorum. Oyuncularının birçoğunun artık çok küçük yaşlarda Afrika'da doğanların da dahil olmak üzere belli bir şeyde olması, artık Avrupa kulüplerinin çok çabuk bunları keşfetmesi ve işlemesi. Ha belki Mane sakat olmasa Senegal bir şey yapabilir miydi? Olabilirdi. Belki grubunda daha farklı bir derece bitirip İngiltere ile eşleşmezlerdi falan filan. Yani birçok konuşulabilecek şeyler olabilir. Ama Afrika futbolu için geç kalınmış bir başarı, dünya dördüncülüğü. Çok daha önce bu işi başarabilmelilerdi diye düşünüyorum ama Fas da bir yol açmış oldu bundan sonrası için. Diğer Afrika takımlarına, belki de diğer kıta takımlarına bir mesaj verdi. Çünkü evet 2002'de Güney Kore'de yarı final oynamıştı. Bunu demin sen de söyledin ama yani işte onun bir ev sahibi avantajı vardı. Çok tartışılan İtalya ve İspanya maçları oynanmıştı.
Hakemler.
Çok fazla tartışılmıştı. Tartışmakta da insanlar haklıydılar bu karşılaşmalarda. Başarılarını küçümsememekle birlikte, başarılarını şey yapmayalım, ne derler, gölge düşürmemekle birlikte öyle bir ev sahibi avantajı da olmuştu onlar için. Çünkü bir de ikinci turda Türkiye Japonya'yı eleyince tek ev sahibi onlar kalmıştı turnuvada devam eden. Biraz orada öyle bir durum vardı. Amerika'yı sen de söyledin zaten. 1930 Dünya Kupası'nda zaten elemelerle değil davetiye ile takımların geldiğini, daha doğrusu davetiye bile değil, hani gelebilecek takımların geldiğini zaten toparlanıp işte o gemi yolculukları falan başka kıtalardan birlikte gelen takımlar var. Üstüne o Amerikan takımının çok büyük bir bölümü zaten Amerikalı değil. Yani göçmen, yani yakın zamanda göçmüş, birçoğu zaten farklı ülkelerde yaşayan, oynayan oyunculardan kurulu bir takımdı. O yüzden hani o takımın başarısında Kuzey Amerika kıtasında ne kadar sayabiliriz tartışılır. Mesela 2002 Dünya Kupası'ndaki çeyrek final bence o yarı finalden çok daha değerli onlar adına. Öyle düşünüyorum Amerika Birleşik Devletleri adına. Bu yüzden de arada bu çeşitlilik her zaman iyidir. Fas da bu çeşitlilikle ve seyircileriyle de taraftarlarıyla da çok büyük renk kattıklarını Dünya Kupası'na söylememiz gerekiyor. Herhalde Arjantinliler, Faslılar seyirci, taraftar anlamında bu Dünya Kupası'nda yıldızlaştılar diyebiliriz şu ana kadar.
Kesin o Dima Mağrip tezahüratı bence Dünya Kupası'nın en hatırlanacak anlarından biriydi. Fuat Ahmet'in bir sorusu var. Hırvatistan'la alakalı ilk 15 dakikada hem Luka Modric hem de Hırvatistan'ın o beslendiği ekolü ama o ekolü de nasıl aştığını, nasıl farklılıklar ortaya koyduğunu konuştuk. Bir soru daha var. Deniz Bey'in bir sorusu biraz tepkili. Selamlar Mert abi. Üçüncülük maçına atanan hakemin Katarlı olması rezaleti hakkında ne söylemek istersiniz? FIFA
Ya şöyle bir şey var. Şunu
bence hakem meselesi komple bir rezalete dönüştü. Hem karar standartı hem Lahoz'a yapılan muameleyi ben çok yanlış görüyorum. Yani o kadar art niyetli bir oyuncu grubuna karşı ben iyi bir maç yönetileceğini zannedemiyorum. Yani Arjantin-Hollanda maçı bence iyi yönetilemezdi Mert abi. Senin fikrin nedir? O günkü atamada dahil.
ya orada bir tek şu var. Lahoz'un yakıştıramadığım kısım şu oldu. Yani Lahoz çok kötü niyetli takımların maçlarını yönetmiş bir hakem olduğu için. Yani hem kaç tane El Clasico ta şey dönemlerinden kalma, yani işte Mourinho'nun falan filan olduğu dönemlerden kalma El Clasico'lar yönetmiş, çok acayip bölgesel rekabetler artı Şampiyonlar Ligi'nde. Onun bu olayda biraz şey kalması, yani muhtemelen iki takımın da 11-11 maçı bitirmesi gayreti birazcık onu zorladı. Biraz kötü durumlara düştü. Yani çünkü oyuncular tarafından itilip kakılmak falan bunlar hoş görüntüler değil. O yüzden hani Lahoz'un devam edemeyişini normal karşılıyorum. Diğer taraftan Katarlı hakem, o kadar problem var ki hani Katarlı hakemin maçı yönetmesine gelene kadar yani Katar'ın bu turnuvayı alışından başlayarak belki çok fazla zaten konuşulacak konu var. Sadece tabii burada şöyle bir haksızlık da yapmayalım. Çünkü sadece hani Dünya Kupası tarihi zaten özellikle ev sahiplerinin seçimi konusunda çok fazla tartışmaya açıktır. Yani 1978 Dünya Kupası'nın hani Katar'ın insan haklarına saygısının yanında bile çok vahim durumda olan Arjantin'de oynanmış olması gibi ya da işte 2018 Dünya Kupası'nın o zaman nedense iyi çocuk görünen Rusya'da oynanması gibi zaten geçmişte birçok sıkıntı yaşandı. Katar'da buna eklendi. Yani FIFA'dan biz zaman zaman olduğunun çok dışında çok şey işler, böyle şık işler ve düzgün işler bekliyoruz ama yani o eşyanın tabiatına biraz aykırı bu durum yani. Onun için çok fazla hani Katar'la hakem verilmesi çok konuşmanın da fazla bir anlamı yok maalesef. Onu söylemek lazım ve aslında uluslararası düzeyde çok da önde olmayan bir hakemin maçı yönetecek olması finali yarın, o da ayrı bir şey. Yani Marciniak çok iyi maçlar yönetti bu turnuvada ama tabii ki biraz Arjantin'in anladığım kadarıyla finale kalışı Anthony Taylor'ın önünü kesti. Yani çünkü açıkçası sanki Anthony Taylor yönetecekmiş gibi bir şey vardı bu final maçını. Ama
Ya Mert abi ona ne diyorsun? Yani bir İngiliz hakemin Ülke kimliğinden ötürü, pasaportundan ötürü Arjantin maçına atanmaması. O zaman Fransa'yla da işte Waterloo krizi var. İspanya'yla da Armada savaşları var.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
İngiltere'nin dünyada girip çıkmadığı bir coğrafya var mı problem yaşamadığı?
%100 katılıyorum. Sadece ama şöyle bir şey anlatacağım. Bundan 4 yıl önceki dünya, 4,5 yıl önceki Dünya Kupası sırasında Hırvatistan Arjantin yine grupta oynamıştı, hatırlarsın. 3-0 Hırvatistan kazanmıştı. Modric'in belki de Dünya Kupaları tarihinin en büyük performanslarından birini sergilediği bir maçtı o. Ben onu bir İngiliz pub'ında yüzlerce insanla birlikte izledim. Şöyle diyeyim, o gün Hırvatistan yerine İngiltere olsaydı ancak o kadar sevinebilirlerdi. <laughs> Yani aradaki, ya şöyle diyeyim. Sana %100 katılıyorum. Ben bu tip şeylerden hiç hoşlanmıyorum. Dediğin gibi dünya üzerinde birbiriyle bir sıkıntısı olmayan ülke yok. Ama 40 yıl çok uzun bir süre değil. Yani iki ülkenin arasında bir savaş yaşanmasının ardından. Yani maçtan sonra gereksiz şeylerin çıkmasını engellemek için yapılmış bir şey bu. Tartışmaların çıkmasını engellemek için yapılmış bir şey bu. O yüzden yine yani bu bütün atamalar içinde en masum olduğunu düşündüğüm şey bu. Konu bu. Öyle söyleyeyim ama yani normalde Anthony Taylor'ın bu maçı yönetiyor olması sanki daha sağlıklı olurdu.
Mert abi o zaman
Ama senin biraz önce söylediğin gibi özellikle Arjantin-Hollanda maçındaki gibi ya da benim söylediğim, iyi örnek olarak verdiğim Fransa-Fas maçındaki gibi oyuncu grupları bu maçı oynarlarsa, Fransa ve Arjantin oyuncuları iyi niyetli sadece maç içinde olurlarsa Marciniak'ın da işi, sadece Marciniak değil tüm hakem grubunun ve VAR'dakilerin işi daha da kolaylaşır.
Mert abi kapatmadan önce sana finalle alakalı kısa biçimde öngörünü soracağım ama öncesinde Fuat Ahmet Bey'in bir sorusu var. Messi Fransa'yı yarın devirirse bu ona Paris Saint-Germain'de problem yaratabilir mi? Zaten çok konuşulan bir hadise. Size de Fuat Ahmet'in sorusuyla yöneltmiş olayım bu soruyu.
Yani bilmiyorum ben açıkçası, bana yaratmaz. Ben Paris Saint-Germain'li değilim tabii ama yani bir Paris Saint-Germain'liye bu, ya şöyle diyelim, bu kadar çok uluslararası oyuncu barındıran üst düzey kulüplerin taraftarlarının da buna göre herhalde davranması gerekir. Yani bu, şunu da söyleyebiliriz. Brezilya ile oynasalar Neymar için aynı soruyu soracaktık o zaman. Yani çok çok bana sağlıklı gelmiyor.
Yani.
Yani biliyorsun yıllar önce İtalyanlar Güney Koreli Ahn Jung-hwan'ı
Evet.
şey yaptı ama Perugia'ydı o, yani Paris Saint-Germain değildi. Ben açıkça söylemek gerekirse böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ümit de etmiyorum ama yani başkaları adına benim karar vermem ve yorum yapmam çok doğru olmaz. Bana mantıklı gelmiyor ama öyle söyleyeyim. Hani bunca yıldızı barındırırken gel bir de bize gol atma falan demek çok manalı olmaz herhalde.
Mert abi, peki finalle alakalı kısa bir tahminli, öngörünü, yani skor bazında değil ama nasıl bir maç beklediğini.
Evet ya bu turnuvada evet bu turnuvada yaptığımız öngörülerin çoğu tutmadığı için bir öngörüde bulunmak artık çok <laughs> yanlış olacak diye düşünüyorum <laughs> tabii ki. Ama şunu söylemek lazım. Yani çok basitçe anlatırsak, çünkü detaya girersek 3 gün sürer. Basitçe anlatırsak genel kadro kalitesi kesinlikle Fransa çok önde. Yani bunu için bir futbol alimi olmaya falan da gerek yok. Genel kadro kalitesi anlamında. Ama diğer taraftan da yani öbür tarafta maçın herhangi bir anında çok kötü oynayan bir takımda çok acayip iki hareket yaparak gol atabilecek ve attırabilecek bir oyuncu var. Mbappe bence hani Fransa için bu düzeyde ama Mbappe hala daha o sihiri gerçekleştirecek bir seviyede değil. Ben olacak ama şu anda öyle bir seviyede değil. Yarın maçın çok iyi oynayarak kahramanı da olabilir ama benim bahsettiğim o değil. Yani benim bahsettiğim maçın gidişatını sadece tek bir iki hareketle kendisi de çok iyi oynuyor görünmüyorken yapabilecek bir oyuncu Messi. Bu çok çok farklı bir şey. Bir de üstüne hani söylemeye gerek yok. Fernandes'in, Alvarez'in turnuvanın başındaki durumlarıyla şimdiki durumları farklı. Bunlar Arjantin için büyük artılar ama hani tekrar söyleyeyim, genel kadro kalitesine ve oyun gücüne bakarak tabii ki Fransa'nın önde olduğunu söylemek gerekiyor.
Evet, o zaman artık üçüncülük maçının detaylarını konuştuk. Hırvatistan'ı bir kez daha tebrik edelim. Yakın dönemde üçüncü kez kürsüde Hırvatistan'ı gördük. Modric'i ve arkadaşlarını bir kez daha tebrik edelim. Yarın asist analiz ekranlarından sonra Dünya Kupası finalinin hemen akabinde Dünya Kupası özelinde finalini izleyebilirsiniz. Mert abi, hakikaten seninle program yapmak çok keyifliydi benim için Dünya Kupası boyunca.
Benim için teşekkür ederim.
Ağzına sağlık diyelim. Son hatırlatmamızı yapalım. Siz de Yemek Sepeti uygulamasını indirip Yemek Sepeti Market'i seçerek dakikalar içerisinde tüm market ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Mutlu geceler, hoşça kalın.